Akşam mısın daha? Reset.
Ne?
Ya siz...
Ya oraya ahşap ya oraya.
Oradan o emim göre bizi ya.
Çatal ot dürerken orada aynen biz
Nereye taşıyorsun?
Oğlum sizin hayatınız böyle şarapçılığına mı geçiyor? Yel düzene çıktınız mı bugün? He?
Şöyle benine çıktık amına koyayım.
az oraya koyma.
Yel düzene çıktınız mı yel düzene?
Enayilik yok. Vallahi da yok, billahi da.
Belki zaten şarapçıların başı.
Şimdi şimdi baba Hasan ben teybim eğer sen buradan sen bunu kaç aldı ben sana
Hasan kavurma var mı evde? Sen hacısın, sarhoşlara kavurma vermezsin.
yok yok. Verir verir de Mustafa bak siz bu akşam gidin.
Vardır lan. Sami.
Ha.
Vardır amca be.
Vallahi yok.
Ben öyle gideyim orada.
Çekme işini bırak. Ha, aynı hadi.
Hasan-ı Sarhoşlar'ın ne işi var hocanın ya? Lan siz ne ay yaşamışsınız be? İstanbul'dan gelir gelmez daha
Şey burada.
selam vermeye bile zaman vermeden yel düzene çıktı rakışmaya. He? Hasan Hoca sen bunlara bir iş düşün ya.
Hasan bunu en son sen nereye açacağım?
Bunlar geldi, havalar gene bozar ha.
Açarken ha buradan aç. Buradan aç.
Saçını
Buraya, buraya koyarsan Ya pilav yedi
Bu şarapçılar gidene kadar ne ot biçilir?
Ama ben bilirim.
yani.
Ben bir yere koyacağım.
Okuma yazma yok mu?
Ben bir yere koyacağım.
O teypleri ben, ben o teyplerin satıcısıyım.
Hadi bak.
Bayisiyim, bayisiyim.
Nereye?
Ben bilirim onu.
Hadi ana hadi hadi.
Ha, onlar Rus malı.
Nereye gideceksin?
Rus malı onlar.
Pembe!
Ben onların bayisiyim.
Ağalık yok.
Ben onları bileyim. Hasan'ım.
Hasan Hoca, bak şarapçılar, şarapçılar geldi hemen de havada görüyorsun, bulut geldi görüyorsun yani.
Amca sen ama aksine bu partimizde yaşıyor. Niye böyle? Ben ana vatanlıyım, sen oraya asmışsın refah.
Ulan belki hakikaten ana utanmasın.
Tabii. Size
Vallahi ama.
Ama dur evde. Oğlum ben
Ulan, ulan vallahi bırak. Yok. Biz
kayıtım var oğlum bak sarıldım.
Hasan Hoca Milli Felaket Partisi'nde.
yok biz şimdi var ya.
<laughs> Gence öyle değil.
Ya Milli Selamet Partisi'nin başından Erbakan giderse ben Hasan'a söz verdim.
Bunların partisi değil, Milli Felaket Partisi.
Aynen Erbakan'cıyım. Şeyciyim.
Abi Türkiye'nin zaten bak ömrünü yiyip de karınca gibi bitiren bu sakallılar.
Hasan, Hasan bak ben sana söyleyeyim bak. Refah Partisi'nin başından eğer şey
<laughs> Yanında ya sakallar.
Ana vatanı bölen kim?
giderse Allah'ın vuramasın.
Sakallılar.
Vallahi de refahçıyım, billahi refahçıyım. Ama gitmezse Erbakan.
kim gider? Kim gider? Erbakan niye ne yap?
Bak gıcığım o adam abi. Ya ne yaparsa yapsın. Böyle bize iki, ikide bir bıçağı çekmeyelim.
Yo ne kötülüğü var?
Vallahi de olmaz, billahi de olmaz.
Bir gün bir gün olacak sen bu
Ne?
Olursa Allah'ım olmasın bak.
kocamanı var ha.
Nerede çekeceğiz?
Tut el. Senin olmaz.
Bak bir dakika sen bize şimdi bak.
Oğlum şarapçılar geldi.
<laughs> Ha.
Şarapçılar geldi. Hava bozdu. He?
İşte.
Biz sana bir şaka olsun diyor.
Hoca, hoca şunlara bir nüska yaz da kayıp olsunlar memleketten.
Benim bak bak amca sana
Yoksa ot mot biçemeyeceksiniz.
Milli görüşten başka yok.
sana bak toplumun ne olduğunu biliyor.
Ağlama yar ağlama anama mavi yazma
Darılmasın diye, cumbuş olsun diye, şaka olsun diye söyledim bak.
Hoca sen Milli Felaket Partisi'nden misin?
bağlama.
Hasan Hoca.
Bak hani Allah'ım olmasın az az kapat lan.
Bayrağın nerede bayrağın?
Hani Allah aşkına başım. Az, az kapat.
Şunlara bir numara düşün, köyü terk etsin.
Hani bak devam. Bak.
Ben de gideyim, yetmiyor mi?
Yeni başladı. Baş. Kitabını çektim kızı. Vallahi da. Vallahi vururum bak.
<laughs> Yukarıya doğru.
Allah Allah devam.
Tıbıra! Bu öyle yok yaşamayayım.
Çağır dışarı çağır.
Ulan sus.
Kıpırdama.
Kız gel.
Kıpırdama.
Gelinler! Yaşamayayım. Öyle enayilik yok.
Mezi getirin mezi.
Gelinleri gönder buraya bakayım. Şuraya bir dizisine içtima. İçtima, içtima gelinler.
Eve gelmeyeceksin eve.
Gelinler içtima. Ey tanırsam Allah'ım olmasın.
Bak, yavura bak yavura.
Pembeyi çek, pembeyi çek.
Vallahi tanımam.
Öyle yapar ki o pembeyi çek. Asla.
Vallahi vururum bak. Ana, oradan bize bir ekmek gönder bakayım.
Az çek, çek, çek. Yengemi çek. Yengemi iyice güneş.
Ekmek gönder, ekmek.
İşimiz var, konuşacak işimiz var.
Ne işi var, boş işi ya.
Ha.
Pembe yenge. Ekmek yolla bize ekmek.
Teyip, teyip de var, teyip.
Yürü lan şarapçılar, alemciler sizi. Sabahtan beri içtiği doymadınız ha? Oğlum memleket kurudu, ot vakti neye geldiniz buraya?
Bekir ama Allah'ım olsun bu.
He?
Bizi bile övmüşler eşek.
He? Sizi ben bu gece ormanda bırakayım da akıllanın.
Öyle enayilik yok oğlum, enayilik yok. Gel bana peşimizden, şike şike geleceksin.
Hasan Hoca nuska yazmaya gitti, işiz bitik bu gece.
Gel bak, gel, gel.
Felaket Partisi'nin adamı gelecek az sonra.
Enayilik yok.
Benim için söyledim yavrum, benim için dinle.
Baba. Ben aynen geleyim. Bekir mi? Al. Şunu da şöyle bakayım. Ha bunu da al. Ha. Anne. Ot vereceğim. Vallahi Allah'a ne kadar ot vereceğim abi bu. Bu değil mi? Yok yok. Onu da atma öyle.
Avni, doğru çek, doğru.
Abi enayilik yok sen.
Öyle hiç yamukluk yapma sakın. Avni doğru çek.
Sami hiç beceremiyorsun be yavrum. Unutmuşsun, unutmuş.
Oğlum çekilsin ana.
Doğru çek, doğru.
Ha, Sami o otu ne yapacaksın otu?
Değil mi, değil mi?
Kara itin hayrı bağlı.
Oğlum yeğenlerimle... Yeğenlerimle ben çek bayım abi.
Sel Selime yenge bu İstanbul turistlerden sağ fayda gelmez, bunlar yamyamdır.
Allah'ına kadar vallahi vururum sana bak. Ha. La enayilik yok hani.
Sok lan beni o tabancayı hıyar seni. Terbiyesiz.
Allah.
Şimdi on dörtlüyü gösterirsem kaçacakları ararsın.
Vay yavşak. Az az az. Hayır. Dövüşelim abi. Hadi dövüşelim.
Gebert lan Ahmet. Gebert lan ayıyı.
Yavşak. Allah'ına devam.
Ahmet öldür öldür. Çekelim seni.
Sebep başlı yine ha, şuna bak.
Hüsnü Çırak İstanbul'da seyreder geldiği gibi.
Ha,
Ama az bunu ayırın da duralım bunu canım.
Selime İstanbul'a geldi mi Hüsnü'ye geldiği baktığımda Hüsnü hasta olayım mahsus.
kaç oğlum kaç kaç oğlum.
O toplama zamanı bak Selime'de hiç hastalık var mı? Ten gibi Selime.
Sen her vakit gibi hasta olmadık Allah'ın izniyle.
Çata vallahi sihir böndürüyor.
Allah'ın izniyle sen her vakit gibi hasta
Ya.
Hayır be.
olmadık.
<laughs> Allah Allah.
Bunlar geride bırakma sen.
Ben çekmez mi ya?
Veysel'e diyor ki Huzime.
Halamın oğlum benim ben.
Fena hastayım diyor, fena hastayım diyor. Sen gittikten sonra hasta oldum diyor Huzime. Saat altı buçukta kapıyı atıyor Veysel'i, Huzime yatıyor, on ikide kalkıyor çay içiyor. Bak Hüsnü'nün otunu toplarken Huzime hasta olayım mı bak?
Hani lan o bitmiş oğlum ha. Abla koyayım yani.
Ahmet'in.
Ya.
İstanbul'da üç yüz altmış beş gün hasta. Veysel'in ekmeğini yerken hasta.
Veysel'e diyeceğim vallahi. Bir şey Hüsnü'nün diyeceğim kırk yük otunu Huzime bir saatte topladı diyeceğim.
Veysel'e söyleme gerek yok. Kamerayla tespit edelim.
Eğer demezsem şerefsizim.
Şey, Suna yani.
<laughs>
Bu fındığa beklemez, oturacak, oturacak, enayilik yok.
Kamerayla çekip tespit edik.
O benim yeğenimi çek, Suni,
Şahitli ispatta.
Huzime'nin kemiklerinde ağrı yok da ağrı.
Fuzime. Fuzime arkadaş, az da benim yeğenimi çeksin Suni.
Otur otur adam anladı bunlar da.
Sevgi, acemeye otur babaya.
Otur otur adam anladı duruyor.
Şey yok ki bende.
Yenge, hazır mısın ya ver, şey Sevgi'ye.
He.
Sevgi, az baba çeksin bana.
Durmadan çekmedim Serge.
Ha çevir bu tarafa çevir. Şey, Avni, asabı sevgine sunu ikisi birden çek.
Bu kızlar ne yiğit kızımış ki bak.
Ot bırakma geride. Geride bırakma geride bırakma.
Ha. Ha.
Ataş parçası gibi kızlar vallahi, ataş parçası gibi. Ama bizim Huzime'yi tutar olmaz yiğitlikte.
Ama İstanbul'da Veysel'e kardeşimi kandırıyor hasta hasta ayaklarına.
Çünkü <laughs> Veysel bir bulunmaz çiftlik, Huzime yiyip içi.
<laughs> Ey ya.
Ben hiç yalandan yere hastayım dememiştim. Ne demem de. Sergi ver bana.
Veysel diye başım ağrıyor diye Huzime, başım ağrıyor diye.
Aa, Hasan, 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 Hasan.
Bizim Hasan mı o?
Şöyle yola gel, yola, oğul yola gel.
Peki peki.
O tam şeye gidiyor.
Peki ama şu teybi aç da dinleyelim daha. Aa.
Kaset getirseydin de teyp.
Çocuğun ortada açtım da. Dinleyelim mi?
Çekemem teyp bu.
Bu akşam bu ot bitecek ha.
Aha tamam. Emir komutu Sami'de.
Sadece bize bir kola ısmarla.
Sami mi? Sami mi? Bir dakika çalışılır mı?
Çalışmaz.
Evet tamam.
Ama baba. Sen ben...
Tam bastım.
Bastır, R C yazıyor mu?
Hasan Emir'den bunu vurayım mı ben?
Yazıyor.
Tamam öyle dur. Oynatma.
Baba, abu tabancayı çek bak.
Bir dakika.
Adı, adı.
Bir dakika lan.
Vallahi vururum bak. Oynama ben.
Bana
Yok.
Oğlum havaya bağla gel bak.
Amca desene bakma.
Ulan ne konuşuyorsun lan sen? He?
Canım sen devam et.
Amca desene.
Yavşak Ahmet ne konuşuyorsun?
Baba, o hasta, Sevgü.
Şunu sen çeksene.
Ha.
Şunu yapamam, şunu yap.
Çok yavaş yine Hasan emmi kızına çevir.
Nerede?
Ama geri çok yavaş yine ama. Evet yavaş yavaş dönder.
Çevirme gitme, çevirme gitmez. Bozuk çıkar, bozuk. Çevirme.
Ama ama Ahmet ben yakın.
Bu düğmeyi yukarı yap, kırmızı düğmeyle beraber. Aşağı yap, aşağı.
Ya az da ben. Şuna şuna beni çek.
Erol nerede Erol?
Hadi yeniden bir kucaklaşın bakalım.
Erol nerede? Gelmiyor. Gelir mi?
Ulan siz ne alemciymişsiniz be.
Evet, sen ne söyleyeceksin ya? Mehmet beni yapın.
Abi az da seni ben burada çekeyim kardeş.
Avni yakarım sen anama ağzına doğru çekmezsen.
Allah'ıma bak.
Bastı. R C yazıyor mu?
Yazıyor.
Hiç oynatma. Oynatma bu yamultun.
Tam kelleleri çek kelleleri.
Tamam, boydan boya çektim.
Allah'ına kadar devam. Enayilik yok.
Gel lan buraya.
Sevgi sahibi sini vereceğim kocaya giderken sini.
Gel lan buraya. Otur lan şuraya. Şarapçı sana. Otur.
Ahmet'e bak benim yeğenim. Oğlum abi önüme gel önüme Ahmet.
Oh.
Yok yok ben daha iyi.
Otur lan yere.
Ahmet, Ahmet önüme gel önüme.
Otur lan yere.
Loda koş.
Otur lan.
Loda koş ne burada koş. Loda koş.
Otur lan yere.
Ahmet abi önümüze gel yani. Ahmet babam abi önümüze gel çık çık.
Otur lan. Sana.
Yok o da.
Şurada bakalım.
Ada ada. <laughs> Vay yavşak.
Lan Ahmet kurtu yapma lan.
Hasan amcasına Allah dedi.
Eğer oğlu ya.
Abi Mehmet'e çek Mehmet'e.
Otur lan.
Ahmet'e.
Benim yanımı da çek.
Şu yüce dağlar
Ahmet'e koca geliyor.
Kızım gel kızım abi önüme gel önüme önüme.
duman kaplamış,
Gel kızım gel. Sen Arzu gel kızım. Kalk abi kalk.
Uçak sen kalkın.
duman kaplamış,
Az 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 mesela Allah sana o çekemiyor belki de az dur.
Yine mi
Çekeyim.
Çek ya az az baba az baba.
gurbette
Abi kırmızı düğmeye basacaksın. Çekmesi için.
Ben biliyorum.
kara haber
R C yazıyor mu?
Yazıyor geç.
Yazmıyor ki şimdi.
Geç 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 abi geç belki de bana geç.
sana diyor böyle günlerde
Kırmızı düğmeye bas. Kırmızı düğmeye basmadan çekmiyor.
Kızım çekiyor senin haberin.
gene mi gurbette
Gel buraya gel, şuraya gel.
Yok yok onu ya.
kara haber
Gel lan buraya, mafya babası sana yavşak.
Zırma baba.
var, kara haber var.
Oynatma fazla, oynatma. Senin gibi şarapçı ne anlar lan kameramanla, oynatma fazla.
Of
Uçak lan.
bilmez yavrum gel
Ahmet! Allah hiç bozma bizi.
of bilmezdim yavrum
Hasan böyle bak.
Türkiye'yi bitirsen.
Ben geleyim Avni amca.
Git sen ya yanına. Git bu eşkiden yanına.
Kadir kıymet bilmezsen,
Yukarıya al.
kadir kıymet bilmezsen.
Yukarıya al.
Sami, ta İstanbul'da hasta oldum. Farkındasın sen bu işin.
Ya. Aşağı in lan. Aşağı indir lan.
Tepesini çekelim. Anca poz verdim.
Hadi sen.
Ona dedim ki, zaten gitti ki yine gelmedi.
Çek çek bizi çek.
Oğlum burası eğitim istasyonu, götür şunu lan.
Çek şu Ahmet'i çek be çek. Ahmet'i çek Ahmet'i.
Böyle ulan bu ne işi bitti dedim bak. Şahitli ispatlı, yüzüme tükürmezsen adam değilsin. Şenol Pirişti köyünden Basi arabaya Hobbet fotoğrafı.
Sizin için mi?
Ha? Arabayı çekti kapıya. Tak tak kapıya çıktım, araba benim arabada orada. Oğlum nereden geldin sen? Araba arıza yaptı, ustadan götür.
Sizin arabanız.
En küçük abi, en küçük.
Ya ben şimdi
O gecede nişan var. Mehmet'in nişanı var.
ben halamın oğullarına.
Ana, ula oğlum sen kim dedi.
Kesiyor ondan.
Akıl durur, akıl.
Ya ben şimdi baba bak.
Kimseye deme. Kimseye deme dedim. Nazardan çatlar, nazardan.
Ya sen şimdi Arif dedim, sen de Arif dersin.
Gece sabredemiyoruz.
Bu da maşallah.
Hemen iyiliği düşünme.
Benim bu yerime biçtim ben.
Ya başım ağrıyor, sana ne oldu?
Bu...
Sen sussana oğlum.
Ben ne diyeyim?
Sana mahkum mu?
Hiç de.
Daha mı konuşsun adam?
Ne de?
Vallahi gözüm oyuluyor be.
Bak
Neye yarar ya?
Hastasın sen oğlum, sen hastasın.
Onu bu namaz bu şey. Bu ne dese sen.
Bu Sami'nin Çırakgil'le akrabalığı nereden oluştu? Benim kafama takılan soru o yani.
Vallahi olsun.
Adile halam kaynatamın bacısı bizim kökümüz onlar.
He? Oradan mı geliyor tabi bu işler?
He. Öz bacısı Adile halam kaynatamın.
Çırakgil bizim hüsnümüz ama biz onları sildik.
Hepimizden iyidirler.
İslah edemedik, edemedim bunu.
Ulan çırak topu bırak.
Bak bak yerden gel.
Abidin'e saydır hoca sen bir futbolculuk orada bir ekip vardı Abidin'in. Abidin mesela Yusuf dayım, Yusuf dayım diye Abidin'in bir takımı vardı burada.
Ulan Kerim hocamız var.
Ulan ayağım ben her akşam yani niye öyle ya? Çoraplar çatım ağrı ettim vallahi. Acayip ayağım yani ya.
Benim adam da bu verdi.
Ay aman, bir şey.
Ya ben diyorum zaten çay içme, çay içti şurada hiç yok.
Hatta beş altı sene ottum ormana yemek taşıdım.
Evet.
Hala bana hizmet ediyor hal. Aferin gelinim sana.
Sen biraz dur da o Selime'nin işini gencemme bir anlattıralım. Çoktan beri dinlemedi bu işi. Bu Selime seninle nasıl akraba oldu? Onu işi bir anlattıralım gence.
yirmi beş yirmi altı senedir bana hizmet ediyor böyle. Aferin sana gel.
Acaba sana mı hizmet ediyor, sen ona mı hizmet ediyorsun? O burada yok ya şimdi. He?
Onu orada da girelim oraya.
Orada konuşmamız, yan yana konuşmamız lazım.
Orada da gidelim bir gör.
Ya ben şimdi burada o kara meselesi açılınca babamın bir lafı var abi. Piri geldiği atı bağırdı, gence de karıyı bağırdı. <laughs> Allah'ın ekmeti Allah. Allah razı olsun. Bu ne hiç anlamadım gitti ya.
Erol şu şekeri ver.
<laughs> Gence Hacer mi kızım bakayım bakayım deyin. Yine hasta. Ne türlü oluyor ben anlamadım.
Genceğinin karısı güz geldi mi bademcikleri şişer ot kızma zamanı. Çay içme zamanı bademcikleri şişer genceğinin karısının.
Ondan sonra.
<coughs> Boğazı birden şişer. Ben bileyim.
Tamam.
Emine yengemin de romatizması tutar.
Oo, zaten o var ya benim halam ama.
Ha.
Zaten Emine Gön gelirse en nazlısı odur ben bileyim. Ben halam halamdır da uzun yolun karısıdır.
O şu gencemez yemeğini yesin de şu Selim'ine senin o hakikaten o evlenme işlerini bir anlattıralım buna yani.
<laughs> Oğlanın işine gelmez, başı ağrır o adam.
Hizmet sen ona mı edin, o sana mı edin, şimdi öğreneceğiz.
Anlat anlat anlat. Allah'ı sözü anlat.
İyi anlat da gelin ne diyiniz?
Maşallah gelin. Gelinimiz bir tane.
<laughs>
Hiç kimse bir şey diyemez gelinime.
Yok vallahi diyemem.
Selime, Selime yengesi benim
Vallahi diyemez. Ha.
Çay vereyim mi?
şeyimi çekme.
<laughs> Çekme.
Allah da eder
Kızım doldur doldur.
Deneme yap.
çeker.
Emin zehir bile içer sana.
Ama beni şey.
Yok kamerayı almayayım, kapattım.
Aldın ama
Kapattım ya.
başka
Ben al oğlum kamerayı al.
Almayacağım tamam sen anlat ya.
Hı.
Şu kitabı sev sen. Selim yengemine bunu bu.
ha bu yalan der şimdi, ben anladım da.
Ha. Ha? Ben kaç kere söyledim.
Anlat desin desin, burada öyle edalık yok.
Vallahi demem, yalan demem.
Gence, gence, gence adi yalan söyledi.
Yalan söylersen
Benim yanımda anlatsın diye. Biz kaç kere Sami'yle sorduk onu.
he, anladım.
Anlat şimdi.
Misafire bir şey denmez.
Gürültü yapma, gürültü yapma.
Hap var mı gel?
Bacım ciğer olsun, ben ayırım.
Ulan hap var mı hiç?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var.
Vallahi de başım gidiyor, ha şimdi girdim.
Ben de seni. Bak.
Erol sen de içsene çocuk.
Şimdi
Yalanları silkeyim bence. Gence hep yalan oldu, ne yalan.
Sami az sus da.
Vahim az bak.
Bunu kaç senedir bugünü bekledik dinlemek için, az sus.
Hiçbir şey yok. Tamam bir düzen yapıyor ama anası dışından Türkmen olduğundan doğru.
tamam sen.
Az gürültü yapma.
Türkmenoğlu var mı kılıçlıda?
De bakalım dedi.
Şimdi Arif'in Osman'a bir çay yüzdeli sattım.
Suyunu al.
Şeyden, kışlada.
He.
Aralarında palangalar var. O zaman Arif gelin çayırı mayırı yok. Ne çalda bir horumluk yerleri var. Bu kandaresini de Arif sat değil de.
Su mu vereyim?
Yok, bir şeyle atıp.
Çay.
Kızım dine dine kaynak
Kandaresini Arif sattı. Kara buldukluya.
He.
Sonradan herifin evi yandı da. Kara bulduk da. Yok açma şunu.
<laughs> Yok açmayayım abi.
Beni dinini siktirme bak.
<laughs> Açmayayım abi.
Aç, açı değil gencem, açı değil. Açı o da
Tamam açmayayım.
Ama anlat canım sen de.
Oğlum bana doğru çağır, bana doğru.
Yok.
Yok açıtıyor ya.
Sesimi çek.
O kapalı ya, o çarpsa fotoğraf çekiyor, ses mi çekiyor?
Çekmiyor, ses çekmiyor. Ses çekmiyor, fotoğraf çekiyor yani.
Sesimi çek.
E sesin olsun ne oluyor sen de sesin olduğu zaman çekiyorsa.
Çekmeyeyim ya.
Ayıp olur ya oğlum. Şimdi orada kahve yok.
Anlat ya, anlat kardeşim.
Abi şunu bırak lan, şu kafesi bırak şunu.
Şimdi orada bir yerde açılır, rezil olur.
Abi şimdi dışarı çıkarım ben ya.
Olmaz.
Olmaz vallahi doğru söylüyorsun.
Abi dışarı çıkarım.
Ne rezili ya? Orospu'ndan hırsızlık rezil.
Yok ben burada anlatırım
Abi ben dışarı çıkarım. Ayarlasana
Ya abi şunu
ama
inşallah çekerim.
vallahi bak kafes tutsun bana ya.
Ya tamam kapattık da.
Anlat kardeşim ya, sen anlat.
kapatmadın eli al da bak. Orada kırmızı ışık yanıyor.
Bunun din oturacak bağ şunu.
Huri bilir ona.
Şunu bağırsana. Allah Allah bağ şunu ya.
Dur az dur.
Bağ şunu Allah'ın bağ şunu. Kapat.